Evet. Nuri Bilge Ceylan'ın Kuru Otlar Üstünde filmini izledik.
Üstünde mi?
Ne filmdi bu?
Üstüne miydi?
Kuru Otlar Üstünde değil mi ya?
Üstüne. Neyse.
Öyle bir filmi var zaten, son çıkan film bilirsiniz.
Aynen.
Hocam 3,5 saat odaklanabildiğimizi keşfettik.
3 saat 17 dakika.
Mükemmeldi. Evet, sinemada kimse yoktu. Dedik ki ara verme abi, full göster. Karanlıkta romantik romantik iki kişi oturup film izledik. Çok ilginçti. Ve niye gelmediniz arkadaşlar? Burdur'da izleyecek insan yok. Neyse, bunlar gereksiz eleştiriler. Filme dönelim.
Evet. Nasıl buldunuz filmi Ramazan Bey?
Abi çok fazla soru işareti bırakıp hani böyle aynı anda bir sürü kişinin hikayesini anlatıyor, tamam mı?
<laughs> Bağırma lan, sessiz konuş biraz.
Dostum ses gitmiyor. Ben burada halka dair bir şey yapıyorum.
Gidiyor gidiyor. Ama şimdi köpek geliyor.
Neyse. Oğlum kimse yok ki burada, neyse. Filme dair bir...
<laughs> Dur önce şunu söyleyelim.
Heh.
Aşama aşama gidelim.
Sen sor. Aşama aşama git. Sen röportaj yap.
Tamam.
<laughs> Sonra ben sana sorayım. Senin fikirlerinden hem seyredeceğim.
3 saat. Ananı şimdi saldıracak bize.
<laughs> Devam et. Yazık. Boynu ne yaşına da çeksene. Nuri Bilge Ceylan görse sinemaya ekler. Tamam, seveceğim kafanı, seveceğim.
Şimdi de vardı bunlar.
Korkma güzel köpek. Git hadi. Vuracağım zannetti bak.
Tamam, ilk soru.
Heh.
Film 3 saat 17 dakika olmasına rağmen temposu nasıldı?
Abi temposu izlettiriyor.
Değil mi?
Sıkıcı değil yani.
Hiç sıkmadı.
Çünkü çok sık olarak hikaye değiştiriyor ve konuşmalar da böyle çok doğal olduğu için. Hani nasıl bir ki arkadaşla sohbet ediyorken sıkılmıyorsan çok fazla. Film de öyleydi. Hani belki yani 3 saatlik filmde toplasan yarım saat sıkılmamışızdır diyebilirim yani.
Yani ben hiç sıkılmadım hatta, öyle diyeyim.
Ben de hiç sıkılmadım hatta, öyle diyeyim.
Hiç mola vermememize rağmen bayağı iyiydi.
Evet. Bence çok iyiydi ya. Diyorum ya sana yani 3 saat odaklanabiliyorum. Mükemmel bir antrenmandı beynim için.
Tamam, şimdi hocam kuru otlar üstüne olan şey kar mıymış?
<laughs> Ya ben öncelikle filmin ismi sence neden Kuru Otlar Üstüne?
<laughs> Kuru otlar biraz coğrafyayla bağlantılı, o yöreyle ilgili.
Aha.
Kırsal alan. Kuru otlar var.
Mükemmel bir, aslında bunu söylesek spoiler sayılmaz değil mi?
Ne?
O sözü kuru otlar hani hiç <laughs> tamam.
Söyle, keseriz onları.
Şöyle bir söz geçiyordu.
Gel şuradan gidelim de rahat konuşalım.
Bu bölgede sadece iki mevsim yaşanıyor. Yaz ve kış. Ve yaz olduğunda bütün otlar sararmış şekilde çıkıyor. Şöyle bir söz geçiyor orada. Bütün otlar sanki hiç yeşermemişçine sararıp soldu diyordu. Yani hiç yeşermemişçesine sararıp soldu yani.
Ve orada da filmde bir karakter var.
Hı hı.
Yani film herhalde bir yarım saat gördük o filmde herhalde o karakteri. Ama en sonunda ne olduğunu, başına ne geldiğini bilmiyoruz.
Evet.
O da aynı o yöredeki otlar gibi kuruyup gitti.
Ha, evet. Yani yeşeremeden kuruyup gitti.
Ve aynen. Hiçbir fikrimiz yok onun hakkında.
Ya ben bayağı bir şey anlatır zannediyordum. Çünkü babası gitmiş, yalnız kalmış, böyle sürekli serserilik. Ama adamın üstünde öyle bir yorgunluk var ki hani oyuncu olmasa gerçek hayatta da öyle olduğunu düşünürsün.
Ve bu <laughs>
Peki Merve Dizdar Cannes'da en iyi kadın oyuncu ödülünü almış.
abi şu var. Neden bunu aldığını sorarsan bak neden aldığını tek sebep bak.
Başka kadın oyuncu yokmuş.
<laughs> Birinci sebep odur. İkincisi abi kötü değildi. Yani mimikler mükemmeldi.
Kötü değil de yani.
Yani gerçekten ben ekstra performans sana söyleyeyim mi?
Böyle ekstra bir performans da yok ama.
Abi replik ezberlenmemiş. Direkt karakter yaşanmış. O yüzden verildiğini düşünüyorum ben. Yani ben bir kusur göremedim karakterde.
Ben bir büyük beklentiyle girdim de hani Cannes'da en iyi kadın oyuncu ödülü almış falan filan.
Hı. Ya ben böyle tabii de sen filmin temposu of yani nasıl bir oyunculuk yapabilir? Ağlaması çok iyiydi bence. Mimikleri çok iyiydi. Verdiği hissiyat, ses tonlaması, o sesinin kırılganlığı hani böyle korkarken.
Ya genelde ama zaten filmi Metin miydi karakterin adı?
He?
Metin miydi bizim karakterin adı?
Galiba. Ay karakter isimlerini çok unutuyorum ya.
Metin diyelim. Metin üzerinden Metin'in bakış açısıyla gördük zaten genelde.
Evet. Abi Metin de ne boktan bir herifsin. Allah belanı versin ya. Ben bu kadar sinir olmadım bir karaktere ya.
Ben çok sevdim. Çok güzel bir anti kahraman.
Ya kahraman falan değil abartma ya.
<laughs> Anti kahraman oğlum.
Çok kötü bir karakter ya. Çok kötü bir karakter.
Onu seviyor zaten. Kötü bir karakterlere anti kahraman deniyor.
Bak ama anti kahraman gene kötülere de kötülük yapan. Bu iyilere kötülük yapıyor.
Ya benim sosyal anksiyetem var.
Yani kıskançlık dur.
Nasıl konuşacağım burada?
Kıskançlık var. Hasetlik var. Başka ne var kötü olan? Kötü olan her şey vardı o karakterde.
Narsist bir karakter öncelikle.
Aşırı narsist bir karakter. Kendini vermiş. Yani şey zaten orada kadınla konuştuğu sahnede şunu da söylüyor. Hani toplum diye bir şey yok aslında. Her şey bireysel. Ben yaşayacağım, ben öleceğim.
Aynen daha bireysel özgürlükçü biri ve hı, aynen başka şeyler pek umurunda değil.
Kimseye bir bağlılığım yok. Kimseye bir şeyim yok. Hani diyor ki gidip birine mesela Afrika'daki birine su vermenin bir anlamı yok diyor. Hani o kafayla düşünüyor. Evet.
E peki Ramazan Bey, filmin konusunu anlatalım bilmeyen seyircilerimize.
Evet. Filmin konusu bak beyaz perdeye girdiniz. Filmin konusunda şunu söylüyor. Öğretmen var. Bu öğretmene kız iftira atıyor. Tamam mı? Bu da hayatını alt üst ediyor. Ama filmde o alt üstü ben hiç görmedim. Yarım saat falan. Yani hani nerede? Böyle ben şey falan beklerim.
Filmde şey yok ama bak farkındaysan
Böyle sürekli olay dönecek, edecek bir şey oldu. Baktım üçlü bir ilişki, arkadaş ilişkisine döndü o.
işte amaç yani o filmdeki amaç o değil aslında.
Heh,
Mesela filmde hiçbir karaktere ha belki birine dersin ama kimseye net iyi net kötü diyemezsin.
filmde
Mesela o tacizle suçladığı
öğrenci.
öğrenci yani hocasını tacizle suçladığı öğrenci mesela o iyi bir karakter mi kötü bir karakter mi ya da o şey neydi bizim Metin'in yanındaki
Çocuk diyorsun aslında da. Metin'in yanındaki karakter bence unuttum da bak mesela onu da bilmiyorsun.
adı neydi onun? <laughs> Kenan ha Kenan.
Sadece iftira. Beden hocasının attığı iftira var.
Mesela
Kızlardan makas alıyor şunu bunu yapıyor ama hiçbir şekilde bunu görmüyorsun. Yani bilmiyorsun ki gerçekten yaptı mı yapmadı mı.
aynen yani filmin konusuna göre taciz suçlaması var iki öğretmen hakkında.
Hı hı.
Bunların hayatları biraz berbat oluyor falan yazıyor filmin konusunda ama tam onları göstermiyor.
Evet. Ben hiç o berbatlığı görmedim. Böyle okulda dışlanacaklarını, sinir olacaklarını, kendine kanıt bulacağını falan zannediyordum. Hiçbir şey olmadı.
İşte yani sonuçta bir dedektif filmi değil ya.
Ya sonunda sadece şunu söyledi hani sen benim gibi olmayacaksın.
Ama burada aynı kuru otlar gibi yeşeremeden solup gideceksin yani. İçindeki neşe, güzellik, çalışkanlık. Çünkü en sevdiği öğrencisi, çok çalışkan bir öğrenci. Ama burada hiçbir şey olamayacaksın diyor bu coğrafyada diyor. Ama biraz da şey değil mi? Bu Türkiye'den bir alt olmaz der gibi ya da Doğu'dan bir alt olmaz der gibi. Çok biraz da karamsar bir filmdi yani. Genelde Nuri Bilge Ceylan'ın bütün filmleri biraz öyle bitiyor da.
Ya öyle ama sonunda da bir umutla dolduk ama.
Ama Umut'la nasıl doldum biliyor musun? Ben dolmadım. Çünkü orada diyordu yeşeremeden solacaksın.
Ha ya aynen.
Yani benim aklıma kalan tek şey oydu.
Sonunda şey anlattı zaten. Böyle bir olay yaşandı ama bir daha yaşanacak, bir daha olacak, tekrar edecek.
Tarih tekrar edecek diyor.
Bir döngü gibi aslında.
Ama orada kadın şey diyordu mesela biz öğretmeniz. Eğer sen öyle düşünürsen öğrencilerinle de öyle eğiteceksin diyor ve biz bunu karakterde çok görüyoruz. Öğrencisine daha çok destek verse ne bileyim o coğrafyayı değiştirecek gücü varken bunu kullanmıyor gibi de geldi bana.
İşte orada çok iyi felsefi tartışmalar da vardı.
Hadi Esma'ya selam verelim buradaysa.
Mesela burada neyse boş ver. <laughs> YouTube'a çıkar ben.
Ben selam verdim. Olur. Değilmiş. Tüh, bugün çalışmıyormuş.
Yokmuş. Ne diyecektim ya? Ne diyeceğimi unuttum senin yüzünden. Ha işte felsefi tartışmalar.
Neyse filmin eleştirisine geri dönelim. Keşke bir tripod alsaydık yani. <laughs> Lanetli çekim kalitesi.
Şey diyeceğim. Solcu bir öğretmen var.
Hı hı.
Daha çok böyle aktivist falan.
Evet birazcık öyle.
O öğretmen, kadın öğretmen, solcu dediğimiz ya solcu zaten. Ankara Garı patlamasında bacağını kaybetmiş. Topal. Ya bir bacağı yok. Ama filmin bir yerinde bir tartışmada bizim Metin ana karakter diyor ki yeri geldiğinde o karakteri de affedebilir misin diyor. Diyor ki gerekirse evet.
Ha. Ve şunu söylüyor aslında. Hiçbir şey yapmayan bir insandansa diyor böyle milyonların açlık ve susuzluk çektiği yerde bir şişe su götüren yani bir tane insanın bir anlık susuzluğunu gideren biri benim için çok değerlidir diyor ve şunu söylüyor.
Öyle ama orada bir sınır çekmek lazım.
Ha, ha, orada bir sır çekmek lazım.
Nereye kadar?
Diyor ki bacağını kopartın. Yani şunu diyor. Bir topluluk olmak, birbirimizi desteklememiz lazım, birbirimizi eğitmemiz lazım diyor. O da diyor ki topluluk diye bir şey yok. Yalan diyor. Yani herkesin aynı şeyi düşünmesi özgürlüğe karşıdır diyor. Ve diyor ki madem sen bunu düşünüyorsun, senin bacağını patlatan teröristler de bir ortak düşünceye, bir topluluğa aitti. Kendi yaptıklarının doğru olduğunu düşünüyordu.
İşte ve kız orada dedi ki gerekirse onu da affederim dedi.
Ha, ha ve mesela o bence
Ama orada bence bir şey hata, temel bir fundamental hata var.
evet.
Çünkü orada bir çizgi çekmek lazım dedim ya. O çizgi şey yani insanlık suçu.
<laughs>
Anladın mı? Yani terörü de affedemezsin herhalde.
Yani evet. Ya ama bak şu da var mesela.
Anladın mı?
Senin topluluğun başka bir topluluğa...
Ya bak şey diyordu ya kendisi eylemlere falan da katılıyormuş.
Heh,
Tamam eylemlere katılabilirsin, hakkını arayabilirsin, protesto yapabilirsin falan filan.
evet hakkındır.
Bunlar tamam anlaşılabilir normal şeyler. Ama işte bir yerde sınır çekmek lazım. Terör dediğimiz şey zaten en basitinden insanlık suçu yani.
Evet.
Bunu affı olmaz. Bir bahanesi felsefesi olmaz.
Ya aslında şunu söylüyor. Toplulukların hepsi seni köleleştirir. Hangi topluluğa inanırsan ana, ha, iyi veya kötü diyor.
Her şey bireysel olmalıdır. Sadece kendin varsın, kendin için yaşamalısın diyor. Ben aileme de, hiçbir sevdiğime de diyor, koşulsuz ya da şiddetli bir şekilde bağlanmam diyor.
Bunu diyen ana karakter.
Ana karakter ve bence haklı olduğu kısımlar var ya çok fazla.
Bence de yani kötü bir karakter olmasına rağmen görüşleri gayet güzeldi yani.
Ya bak kötü karakter neden kötü biliyor musun? Sırf kıskançlığı yüzünden. Aynı evi paylaştığı. 4 yıl orada kaldı. Diğeri 7 yıl yani minimum aynı evi paylaştıkları için 3 ila 4 yıldır tanıdığı, aynı sofrada yiyip içtiği dostu arkadaşı var.
Tamam bir şey yok zaten ama.
Ve onun sevdiği kızı sevdiğini bile bile sırf kıskandığı için ki onları tanıştıran da kendisi. Ben bu kızla beraber olmayacağım. Siz iyi anlaşırsınız. Siz beraber olun, sevgili olun diye tanıştırdığı arkadaşı.
Ama sen bunu böyle anlatınca izleyenler anlamaz. Filmi izlemeyenler anlamaz.
Abi filmi izlemene gerek yok. Ben burada anlattığım şekilde anlaşılır.
Daha genel konuş. Hı.
Genel olarak ben Ömer'e bir kızla tanıştırıyorum. Ve Ömer kızla iyi geçiniyor diye Ömer'i kıskanıyorum. Ki Ömer benim 4-5 yıllık arkadaşım ve gidip o kızla yatıyorum.
Ve bunu da çocuğa söyleyip kıskandırıyorsun falan filan.
Ve bunu kız da diyor ki yani o çocuğa söyleme gerek yok boşu boşuna. Biz devam edelim arkadaşlar gibisinden bir temel veriyor. O işte gider gitmez ilk yaptığı şey pişkin pişkin uzata uzata o kadınla yattım diyor ve arkadaşının iştahını miştahını da kesiyor. Yani çok çok sinir bozucu bir andı. Hani hiçbir şey olmamış gibi yatıp devam etmesi. Ama filmin sonunda şunu gördük. İftira atan kız gülerek yanına geri gelmişti. Hiçbir şey olmamış gibi. Ve aslında arkadaşına yaptığı şeyi öğrencisi de ona yapmış oldu. Anladın mı?
Hı hı. Ben anladım da bu izleyenler <laughs> anlamaz büyük ihtimal. <laughs> Filmi izleyen anlar kardeşim.
Anlamasınlar ya bana ne. İzlemeyecekler zaten. Sen böyle öyle <laughs> sallıyorsun kamerayı. Bu kendimize bir anı olarak kalacak tabii ki de.
Kardeşim ben bunu YouTube'a atarım.
Ya YouTube'a at, atacaksın at.
Şehrimizi gösterelim.
Evet güzel. Kadın Burdur'um yaşasın.
Burada kuru betonlar üstüne. <laughs>
<laughs> Hiç beton olmamışçasına grileşmiş bir komik espri, hani kelime şakası.
Tamam, başka bir diyeceğin var mı, ekleyeceğim bir şey?
Ekleyeceğim bir şey. Gidin, izleyin, sabredin. Telefonlardan uzaklaşıp kendinizi filme verin. Gerçekten film akıyor. Aa, bir tane sahnesi çok garipti ya.
Ha o aynen onu söyleyelim.
Ya bak ben onu direkt söylüyorum. Koş koş koş. Eleştiride de çıkacak. Bak koridor çok dardı. Çekim yapamadılar. Bu yüzden setin dışından çektiler.
Dur, bak önce sahneyi anlatalım.
Tamam.
Sahnede evin içinde geçen bir sekans var.
Evet.
Orada birden setin içini görüyoruz. Yani şey oluyor. Üçüncü boyutu yani dördüncü boyuta geçiyor artık.
Dördüncü duvarı deliyor.
Öyle diyor. Yani dördüncü duvarı deliyor.
<laughs> İşte şöyle.
Ha. <laughs> Ama onun ne amacı var ne şey var.
Dördüncü duvarı deliyor.
Hani Deadpool'da falan görüyorduk ya.
Evet.
Birden kameraya bakıp bizle konuşuyordu.
Biz şey konuştuk, şey düşündük. Acaba böyle felsefi bir yanı mı var? Hani biz aslında orada yaşasak bile etrafta dönen bir sistem var. Ama ben bunu şunu söyleyeceğim. Bu izleyenlerin yapacağı bir yorum gibi geldi.
Tamam ben anlamadım. Yani ne anlamı var onun? Niye gördük biz orayı?
Abi direkt olarak şunu söyleyeyim.
Çekim yapamadılar. Ya biz bunu koyalım <laughs> izleyiciye. İzleyici zaten her şeyin felsefesini yapmayı çok seviyor.
Ya ne oldu biliyor musun bak? Birden filmin içinden çıktı. Gitti, seti gördük arkada tabii. Elini yüzünü yıkadı, geri geldi, filme girdi.
Biz orada bir plot twist olacak, bir şey olacak, bir anlatım olacak diye bekledik.
Yani bir bağlamı yok.
Olmadı yani. Çok saçmaydı.
Biraz boş gibi geldi de vardır bir yorum, bir bakalım ona.
Ya vardır da şunu diyeceğim. O yorum yönetmen yapmadığı sürece, tamam mı?
Kedi göbek.
<laughs> Kedi köpeği diyor. Yönetmen açıklama yapmadığı sürece izleyicilerin sunabileceği bir yorum olacak.
İşte ben şahsen çözemedim ne anlamı var.
Ve hiçbir zaman da tam anlamıyla bir anlamı olmayacak.
Hayır birden hani filmin içinde bir gerçeklik var ya. Birden kopardı oradan bizi.
Ya diyorum ya, en basit yapacağı anlatım. Sen burada yaşıyorken de arkada dönen bir sistem var. Bir yazılmış belki bir kader. Aa, kaderi tartışıp duruyorlardı ya.
Ya şey o.
Hani senin kaderi zaten yazılmış. Aslında bir film seti, bir yönetmen şey gibi. Film senaryosu gibi yazılmış bir kaderin var anlamı da çıkartılabilir. Ya anlam çıkartmak çok kolay.
Hmm.
Dünyadaki en kolay şey. Geçelim. Öyle işte.
Ya işte ben tam çözemedim de orayı. Bir bakarız oraya. Olabilir dediğim mantıklı.
Neyse ama asıl temel şu. Burdur'da sinema izleyen yok.
<laughs> Bak ne varmış burada.
Neden biliyor musun?
Modifiye Festivali.
<laughs>
<laughs>
Ya 100 lira sinema bileti olur mu gözünü seveyim. 90 lira öğrenciye dediler. Sevindim. Bir su aldım. Su da 10 liraymış zaten. Gene 100 lira ödedim. Bunun suyunu da ben aldım. Ben de 120 ödedim. Bileti de ben aldım.
Kardeşim 10 liranı vereyim sus Allah Allah.
<laughs> Şaka şaka. He, feda olsun. Da işte güzeldi bence de, tartışacak insan lazım ya. Bence bulabiliriz o tartışacak insanları.
Bakalım artık. Ne?
Tartışacak insanları bulabiliriz hemen şu an.
Nerede? Saat 12 önünde mi?
Tam 12.
Tamam neyse arkadaşlar bizden bu kadar.
Ya bir şey anlatamadık. Bunu daha düzgün çekmemiz lazımdı ya.
Ya bu şey film sonrası düşünceler.
Geyik oldu. Biraz da saçma şey yaptım da.
Ha geyik yani bir şey inceleme falan değil sonuçta.
O zaman bitiriş cümlelerimizi koyalım. Film beni etkiledi.
10 üzerinden kaç?
10 üzerinden kaç? Güzel soru. Abi ben kendi yorumumu katarak şunu söylemem lazım. Aşırı belirsiz sonlar benim canımı biraz sıkar. Çünkü biraz üşengeçlik gibi gelir bana.
Bu ama şeydir.
Doğru yapıldığında da hoş verir. Doğru yapıldığında hoş verir de.
Biraz postmodern şeydir. Yani artık filmin ucunu açık bırakıyorlar ki hani biz tamamlıyoruz falan filan.
Ya bak bu nasıl biliyor musun?
Eski filmlerde hani her şey mutlu olur, biter, bir sonu vardır, bir başı vardır ya.
Bak. Heh. Evet. Bak.
Burada tam o şeyler yok artık çağımızda.
Oyunlarda şöyle bir şey vardı, tamam mı? Half-Life çıktığında ana karakter sensin. Karakter hiç kimseyle diyalog kurmuyor, tamam mı? Kendi gözünle görüyorsun. Şimdiki oyunlarda böyle yapmaya çalıştığında şu oluyor. Abi bu modu geçti artık, bir hikaye yap. Ben rol oyunu oynuyorum. Yani beni bir karakterin içine sok diyorsun ya. Hani şimdiki filmlerde şey oldu.
Abi doğru, az önce dediğin gibi çok fazla son var. Sonun ne olduğunu biliyorsun. Abi biz bilinmez bir son yapalım da herkesi etkilesin.
Ama hayır şey yok ki. Ama çok böyle açık uçlu bir film de değildi bence.
Bence biraz açık uç bıraktı.
Filmin sonu nasıl bitti biliyor musun?
Yani çok çözümsüz kaldı.
Yani
Beni çok sinir bozdu biraz.
böyle ücra bir köye tayini çıkmış bir öğretmen var.
Aha.
Öğretmenin 4 yılı doldu. Tayinini istedi ve gitti. Ya bundan sonra artık hayatına devam etti öğretmen olarak.
Ama şu var. Evet devam etti de.
Onun sonrasını bilmemizin bir anlamı yok bence.
Sonra o kastettiğim o değil mesela. Üçü tekrar takılmaya devam etti bir şey olmamış gibi. Tamam, onu açıklayabilirsin.
İşte orayı da
O mesela pavyona gidecek adam, yani pavyona çalışacak adam ne oldu? Hiçbir bilgimiz yok.
bence var ya bak göstermemesi daha iyi. Çünkü bir görsek ne olduğunu öğrensek ya bir şey olmuş olacak ya. Hani beklentilerimiz de ters gelebilir falan filan.
Aha. Ama dostum şimdi tam tersi durumda da ya ama bak şu var.
Yani ne gerek var? Ben yönetmen olsam ben de ucunu açık bırakırım.
İkimiz izliyoruz. Sen farklı bir şey düşünüyorsun. Ben farklı düşünüyorum. İkimize de hitap ediyor değil mi? Hani biraz da izleyici kazanmaya yönelikmiş gibi geliyor. Ha yönetmen Nuri Bilge Ceylan oldu ve filmlerinin geneli bu şekilde olduğu için bunu ben kabul ediyorum ya. Bir imza gibi kabul edebilirim bunu.
Bilmiyorum, benim sonu ucu yani ucu açık filmlerle bir sıkıntım yok. Benim hoşuma da gidiyor.
Anladım. Yani doğru. Benim sinirimi bozan işte bu etikler, ahlaklar, olayların boşa çıkması yani.
Ya bence neden bak bir de şey var. Her şeye karar vermesin yönetmen. Hani sonunda aslında hayır bak şunu düşün.
E ne yapsın? Kamerayı koysun çeksin gibi oldu yani.
Sonunda yönetmen de ne olduğunu bilmiyor ya. Ya biliyorsa da önemli değil aslında. Orada bir şey oluyorsa da hani o çekilmediği için bir gerçeklik değil artık o. Potansiyel tabii potansiyel bir evren ama
Tabii. O zaman şöyle de bir olumlama yapayım tabii ki. Film seni çok düşündürdüğü için nasıl ki sen bir kitabı okurken kendini içine atıyorsan ya da bir kitabı okuduktan sonra o kitabı düşünüyorsan film de aynı hissiyatı veriyor bir kitap okumuş gibi. Bu yüzden de hani filme daha odaklı ve daha nasıl desem detaylı düşünmeni sağlıyor. Bu yüzden de aslında ucu acını dilim dönmedi. Ucunu açık bırakmak bence güzel bir tercih aslında ya. Ya bu film için aslında şöyle düşününce düşünmek istediğim bir.
tamam bunu da anlaştık. 10 üzerinden kaç onu söyle.
Heh, 9.
9. Bence 8.
Tamam dur. Babam arıyor.
Bay bay arkadaşlar.
Efendim.